Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir YouTube videomuzla karşınızdayız bugün. Bugün yeni kutu açılışlarımız var. Gelin hep birlikte bakalım neler almışız. Hadi bakalım. Sevgili arkadaşlar, hemen ilk paketimize geçelim. Gördüğünüz gibi çiçek sepetinden
Okan Okay yayında.
küçücük bir hediye olduğunu düşünüyorum. Fakat ne güzel kocaman paketlemişler, gayet sağlam. Hiçbir şekilde zarar gelmez bir şekilde. Şöyle hemen poşetini açalım. Görüyorsunuz şöyle bir yazı içeriği ve şöyle bir hediye kutusu. Ve bu hediye kutusunun içerisinde de farklı bir not var, bakalım notumuzda. Böyle küçük hediyeler için. Hemen paketimizi açıyoruz arkadaşlar. Şöyle bantlanmış. Bu biraz bizi zorlayabilir. O yüzden maket bıçağımızı da yanımıza almadık. Şöyle bir çakmak yardımıyla açalım bunu. Maşallah bayağı kaplamışlar. Bunu açmak da bir mesele halinde. Vay, çok güzel. Gerçekten. Ve şunları atalım. Olaya gelelim. Görüyorsunuz şu şekilde. Tabi şöyle hatalar olmuş olabilir arkadaşlar. Orada kart yazdırıyorsunuz. Karta ve isimlere farklı yerlerde çıkabiliyor. Yani sizin gönderdiğinizin gönderen olarak kendi isminizi yazıyorsunuz. Bilmediğimiz için bazen farklı yerlerde çıkabiliyor. Şöyle mesela burada çıktığı gibi şunu yanlış yazmışız. Gönderen olarak ben yazmışım. Fakat bana diye hediye gelmiş. Kartta da aynı şekilde olabiliyor. Karta da gönderen olarak yazıyoruz. Bilmeyerek. Demek ki bunları tecrübe edeceğiz bu videoda. Şöyle görüyorsunuz. Güzel bir kutuda. Şöyle açılıyor. Şöyle güzel bir tespih. Farklı, hoş bir rengi var. Gördüğünüz gibi. Şurada da imamesi.
Bu tespihin özelliği arkadaşlar el ısısıyla renk değiştirdiği. Böyle bir özelliği var. Renk değiştiriyormuş el ısısında. Bakalım göreceğiz ilerleyen günlerde kullandığımızda. Hoş tatlı bir renk. Diğer ürünümüze geçelim arkadaşlar. Bu da farklı bir kargo firmasından geldi. Çiçek sepetinden 17-18 tane kadar ürün getirttirdim arkadaşlar. Bu ürünlerin hepsine 10 TL kargo yazdı Çiçek Sepeti. Fakat hepsi farklı farklı firmalardan geliyor. Biri Aras'tan gelmişti, biri MNG'den. Daha yolda olanlar var, gelmeyenler var. Bu ürünümüzü de bu şekilde bir hediye paketine koymuşlar. Şu şekilde paketimizi açalım. Bakalım bunun içerisinden ne çıkacak. Şöyle hemen bakıyorum. Yine Çiçek Sepeti'nin kendi hediye paketi. Açıyorum bunu. Çiçek Sepeti'nin şöyle ismi, kapatacağım. Şu şekilde. Ve yine burada arkadaşlar seçiyoruz. Göndereceğimiz kişinin ismini yazıyoruz. Fakat burada sanki bu notu gönderdiğimiz kişi paylaşmış gibi algı oluyor. O yüzden bu siparişlerde biraz dikkat etmek gerekiyor. Az önce de bahsetmek istediğim konu buydu. Şöyle göstereyim. Bu tarafında da bir isim yazıyor. Hemen şöyle çevireyim arkadaşlar. Hoş bir çakmak. Tabii çakmak. Şurada da şöyle bir not var. Güvenlik nedeniyle diyor. Kargo esnasında bir problem olmaması amacıyla çakmak boş olarak tarafımıza ulaştırılmıştır diyor. Bunu da bu şekilde bir hediye sevgili arkadaşlar. Şimdi diğer bir hediyemize geçiyoruz arkadaşlar. Böyle yine güzel bir kargo paketi. Bakalım. Şöyle bir sabun hediyemiz var. Sabun göndermişler bizlere. Sağ olsunlar. Selamlar olsun. Ayvalık soğuk sıkım sızma zeytinyağı. Selamlar olsun. Kokusu da gayet hoş. Şöyle kenara alalım. Bakalım bu hediye paketimizin içerisinde ne var? Baya güzel paketlemişler. Kavanoz var içerisinde gördüğüm kadarıyla muhtemelen zeytinyağı olabilir. Ya da başka bir şey de olabilir. Bakalım hep birlikte göreceğiz.
Evet, şöyle birinci paketimizi açalım. 3 parça şeklinde gördüğüm kadarıyla şöyle bir. Ben de merak ediyorum şu an ne olduğunu. Açtık. Evet. Süzme bal yazıyor. Bakalım şöyle. Çok da güzel paketlenmiş. Şu şekilde. Kabları açıyoruz. Güzel paketlenmiş. Şöyle göstereyim. Çam balı. Teşekkür ederiz. Selamlar olsun. Bu videoyu çekerken henüz iftar vakti olmadığı için tadına bakamıyoruz arkadaşlar. Bunlar nedir? Bunlara da bakalım. Kırmadan açmaya çalışacağım. Yine çam balı aynı şekilde. O zaman diğeri de mi çam balı? Muhtemelen bu da çam balı olabilir. Bakalım bunu nasıl yapmışlar paketini. Evet, bu da çam balı arkadaşlar. Üçü de çam balı. Bu şekilde. Şimdi diğer bir paketimize geçiyoruz. Hemen bakalım burada. Bunda da farklı bir şeyler var yine. İçerisinde yine bir not kağıdı. Şu şekilde göstereyim. Şuradan açalım. Kartonlamışlar. Kırılmaması için sanıyorum. Şöyle bir kutu. Değerli arkadaşlar. Şu şekilde açtığımızda da içinde şu şekilde güzel bir tespih çıkıyor. Bakalım tespihimize de. Şu şekilde yakınlaştıralım. Şu da imamesi. Hoş, güzel bir tespih. Bu şekilde bunu da koyuyoruz. Şöyle bir paketimiz daha var değerli arkadaşlar. Bunu da şöyle açmaya çalışayım. Burada da yine tespihlerimiz var. Görüyorsunuz. Şu renk. Bakın. Yine kehribar. Bir tane farklı renk içerisinde. Ve burada da kartları mevcut. Ürünlerimiz bu şekilde değerli arkadaşlar. Tespihlerimiz, hediye tespihlerimiz geldi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.